Bu dünyada kötülük yapanın ahiretteki karşılığı bu dünyada yapılan hiçbir kötülük karşılıksız kalmaz. İnsan bazen gücüne, parasına ya da makamına güvenerek başkalarına zulmeder. Ama unuttuğu bir şey vardır. Hesap günü, ahirette herkes yaptıklarıyla yüzleşir. Kalp kıran, haksızlık yapan, masumun hakkını yiyen kişi, kimse görmedi, sandığı her anın kaydedildiğini görür. Cehennem, sadece ateş değildir. Orası pişmanlığın, utancın ve geç kalmışlığın yeridir. Dünyada başkalarına acımayan, orada merhamet ister ama bulamaz. Zalim, yaptığı kötülüğü defterinde tek tek okur, kaçtığı her sorunun cevabı artık karşısındadır. Ne yalanlar fayda eder, ne de bahaneler. En büyük azap ise şudur: keşke, keşke adil olsaydım, keşke kırmasaydım, keşke tövbe etseydim, ama orada, keşkeler zamanı geri getirmez. Bu yüzden insan, daha bu dünyadayken durup düşünmelidir. Çünkü adalet, er ya da geç yerini bulur ve hiçbir kötülük, gerçekten yanına kar kalmaz.